Oluyor mu? Mikrofondan geliyor mu ses? Hoş geldin. Hoş geldin. Mikrofondan geliyor mu ses? Oldu mu? Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Benim canımın sultanı. Hoş geldin. Işığı daha loş yapabilir miyim? Yapabilir miyim? Bakayım. Öcüye benzerim diye korkuyorum böyle olunca da ama. Okey midir? Evet, dişlerim çok şişti. Çok fazla diş hekimliği yapıyorsun tipi var, doğru. Ela demiş ki Dila Allah aşkına deli enerjisi videosu gelsin öleceğim. Ben de öyle istiyorum. Nisa ışığı daha loş yaptım. Emre Kral geri döndü demiş. Oh pardon, patladıysa. Mısra demiş ki Dila lütfen rahatlatıcı videolar yap. Stresini alıyorum gibi saçlar ama kafa masajı. Evet çok güzel olur. Robert demiş ki duygulandım ağlayacağım şimdi. Sude Gençtürk demiş ki Dila. Patrick Grimes demiş ki ablam 20'lik diş nasıl yapmış şişmiş yüzün. Evet Allah'ıma kavuştum. Erkek bakım videosu gelir mi? Neden gelmesin? Tırnak sesleri çok rahatsız edici Dila demiş. Mısralardan şiiri mutlu edemiyoruz. Ben çok seviyorum tırnak sesi, yapmayayım mı? Endo düşünmüyorum hiç. Sınav senemde beklediğim videoları sınavdan sonra yakalasam da gayet okey, çok duygulandım şimdi diyor. Kıyamam sana. Ben seviyorum tırnak sesi ya, siz sevmiyor musunuz? Bir fısıltı da duyuluyor mu?
Şöyle yapalım. Durun, bir şey daha deneyeceğim. Patlayabilir. Dikkat edin. Böyle nasıl? Teşekkür ederim Tuğçe. Susadınız mı? Su içer misiniz? İçin için için. Uğultu geliyor mu? Özür dilerim, ben duyamıyorum. Aparat varken duyamıyoruz burada. Şey olduğu için şöyle bir şeyler takılı buna. O yüzden kulaklık takamıyorum. Ses patlıyorsa özür dilerim. Hadi bakalım şimdi negatif enerjinizi bir alalım bir. Toplayın verin bana. Bütün kötü negatif düşüncelerinizi toplayalım. Renk kötü biraz. Arkadaşlar her şeyi yapamıyorum. <laughs> Yapamıyorum.
Olayda mı?
Olay, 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 olay. Bence de çok seviyorum, çok seviyorum. Şimdi bir negatif enerji çekelim. Bir değişik ses geldi. Evet, canınız ne sıkıyor? Canınızı sıkan bir şey var mı? Mikrofon sesini almıyor mu ya? Ama bir dakika. Allah Allah. Şimdi anlarız. Şundan ses geliyor mu?
Hah, tamam, böyle geliyorsa mikrofondan alıyordur. Almanca <clears throat> ay. Almanca hazırlık. Seyahat başlıyormuş. Bunlar canımızı sıkıyormuş. Bütün kötü negatif enerjilerimizi bir alalım, bir alalım, toplayalım. Hadi toplayın, toplayın, toplayın. Gözünüzü kapayın şimdi. Kapayın, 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 kapayın. Hepsini çekeceğim şimdi içime. Sonra onları çöpe atacağım, tamam mı? Tercihleri bekliyorsun. Anlıyorum. Çok stresli bir süreç olmalı eminim ki. İnşallah istediğin gibi olur. Her şey yoluna giriyor, merak etmeyin. Kapıyoruz şimdi gözlerimizi. Hazır mıyız? 1, 2, 3. Attık. Çektik. Attık böyle elimizi kirletti bütün bu iğrenç enerjiyi. Gönderelim. Tankilavun demiş ki okey, ben bu programa abone oluyorum ve rahatlamaya başlıyorum. Tuğçe danış bize, danış. Hadi yüzünüzü temizleyelim.
Nazlı, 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 Nazlı. Nazlı, seni çok seviyorum, seni çok seviyorum, seni çok seviyorum. Hat Hatrik Grimes demiş ki Allah yıllar oldu bir dost vardı özledik onu da gösterir misin o dostun adı Rolon. <laughs> Bir önceki videoyu hazırlamaya çalışırken ilk onu koymuştum bu arada. Şu Tuğçe'ye fikir verin. Ben Tuğçe'ye şu fikri veriyorum. Çocuğa trip atma. Hadi bir hafta önce benden hoşlanıyorsan hala hoşlanıyorsundur. Hadi beraber sevgili olalım demesi. Bu kadar. İyi akşamlar Salih. Kalite biraz kötü evet yapacak bir şey yok. Evet hele hala İzmir'deyim. Azra ben de sizi çok özlemişim. Yani şöyle bir şey. Aa evet. Hazır bilgiler evet Insta'da da takipleşiyorduk konuşmuştuk da hatırlıyorum. Hatırlıyorum evet. Bayağı konuşmuştuk hatta hatırladığım kadarıyla. Ya arkadaşlar bu arada sesim için çok özür diliyorum. Hala geçmedi muhtemelen genel hastalığım bu zaten tek başına bir star gördüğünüz gibi yani mosmorum. Kelime tekrar yapar mıyım? Yaparım, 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 yaparım. Ne diyelim, ne söyleyelim? Hoş geldin diyebiliriz. Hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Azra atacağım video atmaya devam edeceğim. Size söz verdim diye şimdi canlı yayında ilk defa ASMR yapmaya çalışıyorum. Söyleyeyim, isimlerinizi yazın, isimlerinizi söyleyeyim, o şekilde uyuyalım. Zeynep, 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 Pınar, Yunus, Azra, Pınar, Yunus, Azra, Zeynep, Sıla, Yalın, Sıla, Yalın, Nazlı, Pınar, Sıla, Yalın, Nazlı. Hadi uyuyoruz. İyi geceler, iyi geceler. Caner.
İyi akşamlar diliyorum hepinize. Hafsa, Hafsa, Hafsa. Nazlı, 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 Nazlı. Ela, Ela. Evet, Zeynep diye bir kuzenim var. Zeynep Zahra, çok seviyorum kendisini. O da şu an evinde yatıyordur diye düşünüyorum. Hello Dila, nice to see you again. Missed you. I missed you too. Tırnak yaptırdım Slay hocam. Slay. Uzaylı bir tırnak. Ay, bilmiyorum, Coconut ASMR var, hiç görmedim. Buradan güzel ses geliyor mu mikrofondan? Hiç anlamıyorum ki. Speed painting deneyeceğim. Çıkaramıyorum çünkü ağzımı açamadığım için. Hiçbir şey çıkaramıyorum, hiçbir ses çıkaramıyorum. İyileşeceğim ve yapacağım bunu. Hiç merak etmeyin, hepsini başaracağız. Günsu, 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 Günsu. İyi geceler dilerim. İyi geceler dilerim hepinize. İyi geceler, iyi geceler, iyi geceler, iyi geceler. İyi geceler, iyi geceler, iyi geceler. <laughs> Teşekkür ederim Nazlım. Nazlı Demet Yılmaz. Pınar, Süleyman. Ses çıkaramıyorum çok. İyi geceler bebeğim. Hadrick Grimes diyor ki benim 20'lik dişler şu an normal diş gibi, sorun da yok. İlerleyen zamanlarda sorun olur mu ablam? Sanmam, şu an yoksa problem olmaz. Gerçi yaşına bağlı. Belli bir yaştan sonra. Hasan hoş geldin. Aleykümselam. Hadi masaj yapalım.
Hilal, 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 Hilal. <clears throat> Arkadaki tablo film mi? Evet, Cadillac Records diye bir film. Tırnaklarımızı ısıtıyoruz. Kaç kardeşsiniz? Ablam var bir tane. Abla neden Instagram hesabın yok? Sevmiyorum sosyal medyayı YouTube dışında. Yeni video ne zaman gelir ya? İyileştiğim an gelecek. Yaş 19 ama dişler bayağı çıktı, bir eksik yok. Ama arada diş etlerim acıyor. Olabilir, güzel fırçala. Make-up ASMR'ları çok güzel yapıyorsun. Onlardan yapabilirsin. İnşallah yaparım. Yanaklar tombul tombul çok tatlı gözüküyor. Şeye benzetiyorlar. Almi ve Sincaplar'daki Eleanor. Biliyor musunuz onu? Nazlı Nazlı Nazlı, ben daha yeninki Hilal'in kardeşiyim. Deminki Hilal'in kardeşisin ha. Reçkol mü Çakal mı, ikisini de tatlı. Reçkol'ü bilmiyorum da Çakal'ı biliyorum. Korona midye, sahil kime güvenince sakın herkes hain. Ballı ballı viski o deme. Danla Bilic'in eski sevgilisi olan deme. Hızlı ve agresifin gelmesi lazım. Çok dinlemiyorum ama çalarsa dinlerim yani herhalde Çakal diyeceğim o yüzden. Odaklan yapayım, tamam. Hazır mısın? Hazır mısınız? İrem Nur hoş geldin. İmplant yapmayacağız. Babamın implant ihtiyacı yok ama protezini yenileyeceğim. Gülay, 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 Gülay. İyi geceler, iyi geceler. Level C5 Matik 142 mi? Ya bilmediğim isimleri söylüyorsunuz. Sıla yapayım. Sizinle konuşmak da çok güzel. Dila, bir yıllık erkek arkadaşıma şunu sordum. Benimle İstanbul'da yaşar mısın? Geçim çok zor olduğu için kemküm etti. Kendini çok dersiz hissettim. Sevmiyorum sence. Hiç katılmıyorum buna. Çok seviyor da olabilir ama gerçekten geçim derdi çok ayrı bir şey. Onun da okey olabileceği ortak bir yerde beraber yaşamayı deneyebilirsiniz bence. Çünkü parasızlıkta aşkın bile bir anlamı kalmıyor. Yani hayatı geçindirmek çok çok zor.
Maalesef. Yani ama senin sevmediği anlamına gelmiyor bu inan bana. Love you guys more. Ben ne yapacaktım? Şimdi odaklan buraya. Odaklan buraya, odaklan, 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 odaklan. Elime odaklan, elime odaklan. Başka bir yere değil. Buraya bakma. Bakma, buna odaklan. Odaklan, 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 odaklan. Odaklan. Bak buraya. Burada, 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 burada. Baktın mı? Şimdi yakalıyorsun hadi. 1, 2, 3. Nerede? Burada. Geri aldım. Geri aldım. Sana geri verdim. İngilizce seviyenle iyi seviyede İngilizce bildiğimi düşünüyorum. Yani ölçmedim ki amına falan diyormuş. Yani ama iyi seviyede İngilizce biliyorum. C1, C2 seviyesinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten ben bölümü de İngilizce okudum, Türkçe okumadım. O yüzden C1 diyebiliriz. İnşallah görkemli günler. Böyle diyorsunuz ya. Hiç görkemli değildi aslında. Ama ailem izin vermedi mesela onunla birlikte Erzincan'da yaşamaya son çare İstanbul'da ailem şart koştu, burada yaşayacaksın ya da evlenmeyeceksin dedi. Son çare diye sorumu sordum, hayır dedi. <clears throat> Çok zor bir soru bu. Mısra diyeceğim sana. Onunla beraber Erzincan'da yaşamaya son çare. İstanbul'u da ailem şart koştu. Seviyordur ya. Ama çok zor bir şey bu. Bilemiyorum. Siz ne tavsiye verirsiniz arkadaşlar Mısra'ya? Aa, arkadaşlar bu arada benim ağrım azmaya başladı tekrardan. Ben size söz verdim diye bir gireyim dedim yayına. İyileşince güzel bir video gelecek. Bilemedim ne diyeceğimi Mısra'ya. Çok zor bir soru. Kendim de bilemedim. Hepinizi çok öpüyorum. Umarım azıcık da olsa böyle bir eskiye küçük bir dönüş yapabilmişizdir.
Becerememiş olabilirim bazı şeyleri, teknik aksaklıklarımız olmuş olabilir. Elimden geleni yapacağım geri döndüğümüzde. Sevse sen nereye ben oraya derdi olmuyor işte belli bir yaştan sonra. Gerçekten olmuyor. Teoride öyle tabii ki, sen nerede, yani sen nereye ben oraya diyoruz teoride ama e, hayat gerçekleri öyle değil yani, bir kuru ekmek yemiyorsun çünkü özel hayatında kimse bir kuru ekmekle hayatını geçindirmiyor. İstanbul'da yaşamak gerçekten çok zor. Kendi adıma da biliyorum yani yaşadığım için. Esin'cim gelecek. Porsuk. İyileşeceğim bebişlerim, sizi çok seviyorum. Her şey çözülecek, söz veriyorum. Bir sonraki yayında konuşalım. İyice. Herkes ailesini dinlesin. Ben de aileyi dinleme taraftarıyım. Çok öpüyorum sizi. Mısracığım her şey çözülecek. İnanıyorum ben. Sizi hiçbir zaman kırmamak için her şeyimi yaparım. <laughs> Yunus Emre çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Sizi çok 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 seviyorum. İyi geceler dilerim. Görüşmek üzere.